Güvenli bir şekilde de.
Geliyor.
Hazırsan çekelim. Rüzgar güzel.
Haydi bismillah.
Çek, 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 çek. Yeterli, yeterli. Frenle. Çok fren, çok fren yapıyorsun. Koş. Bak fren yapıyorsun. Abi. Şimdi oturabilirsin. Mustafa. Soldan dönüş yap. Sağ çok açılma. Soldan dönmeye devam et. Soldan dönmeye devam et. Frene bak. Frenler çok boş. Frenle, frenle, frenle. Bak frenle. Bir geri gidiyor farkındaysan.
Evet, fark ettim.
Sinan hocam sizde. Mustafa Erdoğan hocam dediği gibi e, sol uçma dikkat et ona. İnşallah gelmez oralarda. Şimdi göz olarak dikkatli git sağına sağ, sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön, sağa dön, sağdan dön, sağdan dön, sağdan dön, gel sağdan dön, sağdan dön, bırak. Sağa çek, bekle. Ben bekle. Yumuşak stabil çekiyorsun, sert ani değil. Evet, biraz daha sağdan. Şöyle çok geniş oluyor. Bu işte güzel olabilir. Devam et. Biraz daha sağdan, sağ, çok az daha. Tamam, eşitle şimdi dönüş yapma. Evet, güzel. Şimdi soldan dönüyorsun. Frene git. Hiç karışmayacağım. Kendim takipteyim. Tebrik ediyorum hocam.
Diğer arkadaşlar uçabilir hocam eğer benim için sıkıntılı görüyorsanız.
Sana bir şey göstereceğim. Kulak kapama. Bak irtifa alıyoruz. A kolonları, kırmızı kolonlar. Bak bir tanesinde iki tane var.
Bir tanesinde bir tane.
En ön, en önde. Bir tanesinde bir tane var.
İkinci sırada.
Şu kırmızıları görüyorsun.
Açacağım.
Şu, şunu görüyorsun bak. Aç, bunu açılıyor zaten. Bunlar havada, hava, havada böyle oluyor.
Çat diye. Hmm.
Tamam mı? Şu tek ip aynı şekilde öbür tarafta aynısı var. Tek.
Hı hı.
Bu tek iplere frenleri elinde tutuyorsun. Tamam mı? Frenleri çıkarmadan uzanabildiğin kadar o tek, tek iplere uzanıyorsun. Uzanabildiğin kadar. Kırıyorsun. Bak elinle şöyle kırıyorsun. Şöyle çekmeye kalkarsan elini keser. İpi kırdığın an e, daha kolay gelir. Çekebildiğin kadar aşağı çekiyorsun. Kulakları böyle kapanıyor. Ve inişin hızlanıyor bu sefer. En güvenli, ha, çöküşün hızlanıyor.
Çöküş yani.
E, en güvenli irtifa kaybetme hareketidir bu. Frenleri bırakmıyorsun. Frenleri elinden çıkarmıyorsun. Uzanabildiğin kadar o tek iplere uzanıyorsun. Başka ipler bak. Bir tane ha, bak, şunu yapıyorsun.
Kırıp
Bak.
tekliği.
Bak geldin ya. Şöyle kırıyorsun bunu. Böyle kalktı. Şöyle kırdığın an bunun gelmesi kolay olur. Böyle çekersen elini keser. Anladın mı? Güvenlik amacıyla söylüyorum. Şu an çünkü hava termikli seni yükseltebilir. Seni e, tedirgin edebilir, sallayabilir. Baktık e, şey irtifan düşmüyor. O şekilde indirtebilirim.
Tamam.
Eller yana. Hazırsan çek yavaşça. Yavaşça çek. Çek, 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 çek. Bırak şimdi. Bırak. Eller arkaya, eller arkaya. Koş. Tamam yeter. Frenleri bırak. Frenleri azalt, azalt frenleri, azalt frenleri. Tamam tut şimdi. Çek. Tamam. Oturabilirsin şimdi. Her şey normal. Güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey. Hocam yelken yaptırayım Mustafa'ya. Yap. Mustafa sağdan dön. Mustafa sağdan. Komutlarıma anında e, riayet edersen daha güzel yaparız. Daha eğlenceli. Mustafa, Mustafa dur. Dön. Dön. Tepeye bak. Dön Mustafa. Dönmeye devam et. Dönmeye devam et. Yeterli. Yeterli.
Devam et. O istikamete devam et. Hiç gazı bırakma. Ee, ideal şu an konumunda, yani omuzların hizasında. Devamlı fren yap. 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 Sağdan. Sağdan. Dönmeye devam et. Dönmeye devam et. Dön, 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 dön. Yeterli. Bu istikamete devam et. Mustafa Hocam, ağaçlar da çok yakın olma. Ee, dikkat et. Lütfen daha e, ve kırabiliyorsun yani. Ve bayağı çıktın zaten. Şimdi inişe doğru gel hocam. Yukarı doğru hocam. Tamam. Biraz biraz uzaklaşmış. Yaklaştığında yine yaklaştı. Biraz daha. Dört. Evet. Dört. Tamam. Ne hakim değil. Güzel gidiyor. Yer rüzgarı şu anda dön geriye hocam. Hocam geriye dön. Geriye dön. Çek frenleri. Tamam.